İyi günler indirim avcısı takipçileri. CarrefourSA iki on beş Haziran kataloğu çıktı. Katalogdaki süt ve süt ürünleriyle karşınızdayız. Çeçil peyniri kilogramı yüz elli lira. Eski kaşar peyniri yüz otuz üç lira. Mengen çiftliği tereyağı yüz otuz lira. Ekici klasik beyaz peynir yüz elli lira. İnek İzmir tulum peyniri yüz yirmi liradan satışta olacak. Tam yağlı taze kaşar peyniri yüz otuz liradan satışta. Sude gemlik yağlı siyah zeytin otuz yedi lira. Pınar tost dilimli peynir beş yüz gramlık paket yetmiş lira. Mengen çiftliği mıhlama kuymak iki yüz elli gram otuz lira. İçim kaşar peyniri altı yüz gramlık seksen lira. Lavaş kiri dilimli çedarlı peynir üç yüz yirmi gram on altı dilim var içinde elli iki liradan satışta olacak. Altın Kılıç mandıranın eski kaşar peyniri üç yüz gramlık paket elli lira. İçim tereyağı bir kiloluk yüz elli lira. Tahsildaroğlu yayık tereyağı iki yüz elli gram otuz beş lira. Tikveşli krema iki yüz mililitre on yedi lira. Danette çikolatalı puding on iki liradan satışta olacak. Teremyağın gurme kaymaklı paket margarini iki yüz elli gram on yedi altmış beşten satışta. Pekfood'un lahmacunu geliyor üç yüz otuz gram otuz altı, otuz beş kırk beş. Doktor Oetker'in Ristorante mini pizza çeşitleri var. Karışık, sebzeli ve peynirli çeşitleri kırk liradan satışta. İçim doğal yoğurt iki kilogramlık kırk lira. Altın Kılıç laktozsuz kefir bir litresi yirmi bir lira. Eker'in kaymaklı tava yoğurdu bir kilo otuz lira. İçim organik yoğurt yedi yüz elli gram yirmi sekiz lira. Eker'in bidon yoğurdu o da iki kilogramlık, o da kırk lira. Eker yayık ayranı bir litre on üç kırk beşten satışta. Eker'in kaymağı geliyor iki yüz gramlık yirmi sekiz kırk beşten satışta. İçim kefir sade bir litreliği yirmi lira. İçim organik süt bir litrelik yirmi iki lira. Sekin tam yağlı sütü bir litre on yedi lira. Danone'nin hüper aromalı yoğurt çeşitleri çilekli ve muzlu, çocuklar çok seviyorlar. altmış yedi gram beş kırk beşten satışta. İçim tam yağlı pastörize süt bir litre pet şişe yirmi bir liradan satışta olacak. iki on beş Haziran arasında Carrefour marketlere gelecek süt ve süt ürünlerini sizler için inceledik. Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.